Az önce sende de 4 attım buraya.
Bu arada yanaklık falan var. Bak şu an hiç ses gelmiyor oyunla ilgili.
Az önce bende de gelmedi bu arada. Bende de kesiliyor şu an. Arada sırada. Aynen şu an gidiyor bak.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Ruh Sağlığı Hastanemize hoş geldiniz dostlar. Ben RisQ.
Bence yerde.
Bugün sizinle birlikte şöyle ağır silah moduna inşallah bugün ineceğiz. Evet indik.
Amanın amanın.
Ana o ne? Ha Allah. Oha AKM. Aha.
Ya aha deyip durma.
Aha. Adam öldü. Bilgisayar bir şeyler oluyor.
Amanın. Aman. Yan bina dolu yan bina.
Arkadaşlar şöyle bir şeyler yaptık. <laughs> Şöyle bir şeyler yaptık.
Oğlum hiçbir şey yok. Ha mini.
Baba 3000 IQ'ya bak. 3000 IQ'ya bak. Hop. Uf. Aynen kanka orada kal. Olmadı. Neredesin biraderim? Buradayım biraderim. Yok. Sağa doğru gitti. Şurada. Yok. Hop ağzında o. O ağzında. Abi biri girsin artık. Ha vallahi baydım karşıda. Ama karşıda işte. Yine ve hemen bir aç. Alandayız bu arada. Atıyorum fişeğe de. Attım fişeği de. Ne dedin?
<laughs> Malsınız siz. Emir.
Burada Scar var. Aldım ya da. AK istiyor mu?
Hayır.
Toprağa sor.
Toprağa AK istiyor mu?
Çatıda. Allah! Ananı avradını altıma sıçtım.
Üf. 4x isteyen.
Alabilirim.
Gel al. Oğlum M79'a şu an daha da çok aşık oldum. İki kişi rushladı. İkisine de tek attım dibimdeyken.
<laughs> İyi.
Attım.
Ne yapıyorsun şimdi?
Sizin
Nereye basıyorsun? Ha sen sağa mı geçtin? Oğlum.
4x burada da gelin. Önümde adam var.
Tamam tamam. Bir saniye bir saniye bir saniye. Geldim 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 geldim. Anayın. Helalsin. Helalsin. Aa gördüm bir tane daha var.
Uf.
Oy.
Öldünüz biraderim siz.
Nereye sıktım bilmiyorum. Sıkma.
Bura ne yapıyorsun?
Aa önümde bir kişi daha var dur. Var var adam var. Allah sağım geldi.
Adam bir baygın.
Helal.
Oha ağzına patlattım. Ölmedi. Öldü.
Helal ki.
Sen mi sıktın? Aa bir tane daha fişek. Oo bizim fişek var. Koş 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 koş.
Tamam. Sesler kesiliyor. Bak şu an acayip sinir olmaya başladım.
Ben de bir tık sinirim ona. Az önce sende de 4 attım buraya.
Bu arada yanaklık falan var. Bak şu an hiç ses gelmiyor oyunla ilgili.
Az önce bende de gelmedi bu arada. Bende de kesiliyor şu an. Arada sırada. Aynen şu an gidiyor bak. Aa şey geldi, şey geldi. Adamlar geldi. İki baygın. Yatıyor yatıyor yatıyor. Helalsin be. Sen nesin be kardeş ya? Groza, Groza alın abi.
Sprey efsaneydi ya.
Aynen.
Aha.
Çekil patlatayım. Ne? Allah! O ne lan? Adam arkaya mı kaçtı? Öldü.
Öldürmüşüm lan.
Helalsiniz be.
Yere yattı direkt.
Ha.
Dördüncüleriymiş. Size info verecek biraz geç algıladım ben.
Aynen aynen. Ben fark ettim de adama sıkamadım bile. Açım yoktu.
Ben bot zannettim. Baktım ateş etmiyor. Meğersem RPG ile nişan alıyormuş köpek.
Ben şu M4'ümü bir koparayım. Oh.
Gelsin buraya.
Arkadaşlar buraya kadar izliyorsanız bir like bombası alırız. Like şelalesi. Yok o biraz çok özenti oldu.
Ben bundan sonra bu arada emniyet... Tamam git al.
Şimdi ben vurayım. Sağ üsttekine. Ben onu vururum bu arada. Toprak vur artık.
Vallahi toprak. Groza'yı bana verirsen fena şeyler yapabilirim bu arada.
O çatıda değil mi? Yatmış oğlum yok ki. Ha gördüm tamam bot. Nasıl ölmüyor lan? Allah Allah. Kill kill'dir. Nasıl la? Bir kişi burada baymış bu arada dikkat et.
Değil mi? Öldü o.
Öldürmüş bile.
Siyah varsa oraya girmeye hiç.
Vallahi girebiliriz. Kapattılar çünkü bitti yani daha yeni bitti. Orada adamlar mı var?
Helikopter var. Onu patlatma, ona harcama. Arabaya evde birileri var.
Çok geç.
Şimdi ararsan keşke.
Ha, gördüm. Ebenin amı. Dön. Dön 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 dön. Dön. Nasıl yediğini gördüm. Son 9 mermi.
Dur şöyle bir.
Ha vurdum bir tane. Atlarım.
Atla.
Atladım. Allah ne oldu? Ananı.
Arka var.
Kaç. Ananı
Arka var. Ananı amı, ananın amı. Bir saniye. Kaç? Cover mısınız?
Evet.
Cam basıyorum. Bir saniye bekleyin.
İHA salladı. İHA salladı.
Tamam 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 tamam. Gir içeri, gir içeri gir, gel. Gel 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 gel.
Gir gir gir. Toprak sıkıntı. Neyse kaldırırız toprağı, sakin. Gel içeri gel. İçeri gel. İçeri gel.
Tamam geldim.
Şey yok. Bunlardan kaldırırız seni.
Kaldırırız ya toprağı, sıkıntı yok. Gelmiş bile pezevenkler ya.
Yoksa kaldırırız. Ama SİHA var toprak.
Yapma. Bir saniye bekle, çıkma yine.
Bitecek o elbet.
Yani şimdi bitecek. Yapma. Bitsin artık anasını satayım. Şerefsizler. Geliyorum.
Camdan mamdan atarsa yapma bak. Hah, tamam. Toprak.
Toprak tamam. Gel toprak, gel toprak, gel toprak. Adamı gördüm. Oo.
Ananı sat.
Shit.
Toprak gel. Amanın.
Bana inanma. Tamam çık geri. Tamam çık geri, alacağız alacağız. Şuradan ben bir şey alayım artık.
Atıyor ya.
Şu kar 98'i bir alayım.
Ne sıkıntı ya? Ya abi ağır silah giriyorsanız AVM oynamayın bak. Şu AVM var ya. Anasını satayım.
AVM'yi bana salsana kuzen. Ya ağzına gözüne vurayım şunları.
Ben de yok.
Topraktaydı değil mi?
Toprak sende AVM mi var? Toprak
Aynen toprakta AVM vardı.
şu 6x.
Headshot dedi. Tamam ben de yedim. Gel al beni. Gel al beni. Sıkıntı yok. Oradan almaya da dur, ben eve gireyim. Biri çatıdan bakıyor.
Diğerine
Diğerini göremiyorum işte. Diğeri tam emin değilim. AVM'liyi vurmamız lazım yalnız.
7.
Helalsin. Aynen buydu AVM'li.
Bu muydu?
Aynen aynen.
Buydu buydu.
Tamam.
Sen abiye bayağı buydu.
Sen bu arada AVM aldıysan ben RPG'ye geri dönebilirim.
Ama ben de M79'a dönmek istiyorum da. Yakında daha iyi çünkü.
Tamam biraz daha bekleyelim o zaman. Biraz yoralım bunları, alan bizde olacak çünkü. Aynen. Helikopteri patlatacağız. Unutma. Binecekler o helikoptere.
Nasıl patlat? Alan, alan.
Vur vur vur. Helikoptere vur. Helikoptere vur.
RPG niye gördün?
Helalsin.
Patladı, öldü mü bunlar? Ölmedi.
Yok. Headshot yedi. Helalsin be aslanım.
Bu muydu? Bu muydu?
Biz neyiz böyle ya? Aynen bunlar da.
Helikopter.
Biz neyiz böyle ya? Aba. Adam da çıkarken var ya bir sprey atmışım ben bu arada 3x spreye devam ki. Arkadaşlar bu spreye bir like atalım.
Ben de 2 atıyorum ha, iyi atıyorum. Oradan.
Tamam tamam burada var, burada var. RPG mermisi aldım. Geri dönebildim şeye. Gelin. Aha.
Tamam dur bekle bir şeyini alayım. Kaskını alaydım. Aynen. Çok gıcık bir şey o. Allah çok kasıyor kuzen ha.
Şu an M79 bıraktım, o kadar içim yanıyor ki.
Aha sağda evde adamlar mı var?
Gidecekmişim gibime geliyor. Ve AVM'de hiçbir yarak yiyeceğim.
Yok herhalde ya. Olmadı bana salar. Sıkıntı yok. RPG veririm ben sana.
M79 fena bir şey ya. Aha.
Aha vallahi adam var. Allah kuzen içeri gir. Bu ne amına koyayım? Bu ne ya? Abi bu kadar şanssız olamayız. Yemin ediyorum sana ya. Biz niye bu kadar şanssız abi? O kadar geldik ettik. Öldüğümüz yere bak ya.
Şanssız değiliz ki oğlum. Adamlar 4 kişi. 4 kişi var. Üçünde RPG var.
Neyse bugünlük böyle olsun dostlar. Yeni videoda tekrardan görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.
Vay be.